Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Şimdi takipçilerim haberlere bakmıştır. Terra Classic iflas başvurusu yapmış. Şimdi insanlar diyor ki ya işte Terra Classic iflas başvurusu yaptı. Bu işte iyice kötüye gider işler. İflas başvurusundan sonra işte ne yapalım? Ben söyleyeyim size. Benim yaptığım şeyi söyleyeyim. Tabii kimseye yatırım tavsiyesi değildir. Biz arkadaşlar 95'ten ekleme yaptık. Bir yaklaşık yani iyi biraz miktar aldık Terra Classic'ten. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Bakın, panik ve korku iklimi yaratılıyorsa, kripto paraları düşürmek için mutlaka yatırımcı oradan kendine bir risk çıkartır ve yatırımcı mutlaka onu alttan toplar. Bunu çok kez tecrübe ettik ve şunu da tecrübe ettik ve bana sürekli kızıldı. Ya dendi ki ya işte sen ETF ile ilgili bir tane video yapmadın. Ya ETF'in hiç mi karı yok? Abi bak, ben ETF ile ilgili video yapmadım. 48.000 dolara düştü. ETF geldikten sonra 39.000 dolara düştü. Şu anda 40.000 bandında anca seyrediyor Bitcoin. Bakın iyi haberler ver. Bak diyorsunuz ki ya halving var, ETF var. Bitcoin'in çıkması lazım 60.000 dolara. Niye çıkmıyor? Niye çıkmıyor? Bak 60.000 dolara ETF öncesi gelebilir. O noktalara değebilir. Ama asıl pardon ETF öncesi diyorum. Halving öncesi gelebilir. Ama konuyu anlamanız önemli. Konu ne biliyor musunuz? Konu şu. Bizim piyasada coinler yatırımcılarla coin'i kullananlar arasında bir savaş halindedir her zaman. Terra Classic ile ilgili böyle bir haberi pompalayan, tabi böyle bir şey var. İflas başvurusu var. O yalan değil yani, doğru. İflas başvurusu var. Böyle bir haberi pompalayan kişiler insanların elindeki kripto parayı satar, yatırımcılar o parayı alır. Çünkü insanlar şöyle düşünür, yatırımcı şöyle düşünür. Bak insan şöyle düşünür. Der ki abi bu iflas başvurusu yaptı. Bunun daha dönüşü yok. Bunu şirket de diyor biz bunu satalım der. Tamam. Bitti, yatırımcı sattı çıktı mı? İnsanlar yattı, sattı çıktı değil mi bunu? Yatırımcı da şöyle düşünür. Bunun fiyatı çok düşüyor. Biz bunu alalım. Yükseldikten sonra satarız. Yatırımcının mantığı böyle çalışıyor. Yeter ki düşsün. Yatırımcı şuna bakmıyor. Diyor ya işte sen o iflas etmiş, mahkeme işte iflas onaylayacak, bilmem ne olacak, Terra Classic iflas edecek. Yatırımcı da şöyle düşünüyor. Diyor ki iflas başvurusu yaptıysa bir şirket, Bu şirketin iflas başvurusu yaptığında borcu 100 milyon dolarla 500 milyon dolar arası. Varlığı 100 milyon dolarla 500 milyon dolar arası. Bu coin'de bir şey değişti mi? Hayır. Tamam mı? Borcu, varlığı. Bir şey değişti mi? Hayır. Yatırımcı da şunu söylüyor. Diyor ki demek ki bu seviyelerden, yani insanların sattığı seviyelerden ben alırsam iyi noktalardan satabilirim diye yatırımcı da bu şekilde düşünüyor. Dönüyor ya, şunu dememi bekliyordunuz değil mi? Ya iflas etti işte Terra Classic bitti. Abi ben 400 videodur Terra Classic'le ilgili ne haberler anlattım burada biliyor musunuz? Terra Classic bitmedi. CEO'su mu alınmadı? Ondan sonra Terra Classic, bak ben Terra Classic sıfıra düştükten sonra kanalı açtım. Dedim ki hani insanların anlaması lazım bu durumu. Bu durumu anlatmaya çalışıyorum hala. Diyorum ki bakın sizin kötü gördüğünüz şeyler yatırımcılar için fırsat. Yani burada olay şu. 100 kişi satıyor, bir kişi alıyor. O bir kişi yatırımcı işte. O 100 kişi satan da paniğe kapılıp satanlar. Diğer türlü de bu şekilde. Yani her zaman bu şekilde. Şunu da unutmayın. Yani iyi haberler varsa o kripto para birimi her zaman düşer. ETF var abi, halving var, Bitcoin'de her şey var. Bitcoin patlaması lazım değil mi? Niye patlamıyor? 39-40 bin dolara bekliyor. Terra Classic'te ne var? Batış var, çöküş var, herkesin parasını sıfıra indiriş var. Kaos var kripto para biriminde. Kaos var ya, herkesin parasını yemiş bu kripto para birimi. Çünkü iflas var. Kendileri başvurmuş iflasa. Biz iflas ettik demiş ya, bizde bir şey yok. Girilir mi bu kripto para birimine? Normal insan girmez. Girmez. Sadece yatırımcı girer arkadaşlar. Normal insan bu kripto para birimini almaz. Yatırımcı alır. Ondan sonra yükseldikten sonra güzel bir fiyattan verir. Bu kadar. Bizim sektörün özeti bu. FTX battı. FTT duruyor hala. FTX'in token'ı duruyor hala. Nasıl olacak bu iş? Şunlara lütfen bak. Bu bizim piyasada panik yapmayın. Çünkü yani kötü olaylar sizi piyasadan dışarıya atmak için var. İyi olaylar da sizi piyasaya çekmek için var. Yani sen para yatır da yatırımcı para kazansın diye var iyi olaylar. Yatırımcı yüksekten bırakır sana. Kötü olaylar da bu coin'in değerini yerin dibine sok ki yatırımcı alsın para kazansın diye var. Ama o yatırımcı her zaman para kazanıyor abi. Her zaman. Bu zamana kadar ben Hiçbir zaman şunu görmedim. Yani 17.000 dolara çıktı. İlk Bitcoin kaybımdır. Yani kaybetmeden zaten sektörü öğrenmek imkansız da. 17.000 dolara çıktı. Ya işte Bitcoin 1 milyon dolara çıkacak. 100 bin dolara çıkacak. Aldım abi, 8.000 dolara indi geri Bitcoin. Ya arkadaş yani eğer bu iş haberli olsaydı, bak haberli yatırımcı olmasa işin içinde, sadece haberli olsa haberlerden şunu anlarsın ya, Terra Classic bitti gitti. Terra Classic atın çöpe diye anlarsın değil mi? Şimdi yani Terra Classic'le ilgili en kötü haber abi iflas. Zaten 1,5 yıl öncesinden iflas etti ya bu. Zaten iflas etti. Yani 1,5 yıl sonra yaptı iflas başvurusu. Bakacağız yönü nereye gidecek. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Yani bizim zaten duruşumuz belli. Arkadaşlar kripto para birimlerinde para kazanmanın yolu duruşunu belli etmektir. Bu kadar. 6 tane katalog kripto para birimi verdi. Bir tane de Terra Classic var. Hiçbirini bozmadım. Kim geldiyse aynısı. Kim geldiyse aynısı. Hangi fiyattansa aynısı. Hatta giriş fiyatında yazdım, çıkış fiyatında yazdım. Hangi herkese aynısı. Terra Classic'le ilgili kötü haberler. Gelecek abi. Gelecek. Ben 400 video çektiysem 400 videoda da kötü haber çekti Terra Classic'te. Ama o iyi bir tane iyi haber geldiği zaman ortalık karışacak. Ama ben ortalık karışacağı zaman bakmak istiyorum duruma aslında. Yani o zaman satmak istiyorum. Çünkü yani satabilirsiniz abi. Kendiniz bilirsiniz. Bak kendiniz bilirsiniz. Satabilirsiniz. Zaten %99'unu sattı. Ben biliyorum yani bunu. Terra Classic'in hacminden belli zaten. Yani %99 sattı, bıraktı ve gitti. Bu zaten sadece içeride kalanlar. İçeride kalan yatırımcılar. Ben zaten şunu anlattım size. Bu projeyi, bakın böyle projeleri, batmış projeleri kurtarmak için tek bir yol var. Kan dökülecek piyasada. Kan dökülecek. Ne demek bu biliyor musunuz? Ya piyasada inanılmaz şekilde geri çekilme olmak zorunda. Çünkü bu parayı yok pahasına almalılar. Çünkü diğer türlü aldığınız zaman paranın değeri yükselir. Yani 1 liraya aldığınız malı yarın 2 liraya alırsınız eğer iyi para sokarsanız. İşte piyasanın iyiliği de bu, kötülüğü de bu aynı zamanda. Çok zor bir iştir. Çok zor bir iştir. Toplayacağını düşünen çok az insan var. Ben söyleyeyim ya, ben işte kaç kişi izliyor? 5000 kişi mi izliyor? 5000 kişinin içinde şu anda 50 kişi de vardır LUNC. Yani satmıştır abi. Abi bıktık artık, bıktık. Ya o kadar fazla mesela bıktık. Biz satıyoruz, satıyoruz. Biz gittik abi başka projeye işte. Başka projelere yatırım yapıyoruz. Biz bıktık. Bu aslında bıktırılması meselesi Kriptonun kendi güruhunda var. Maalesef. Maalesef. Ha biz ne yaptık? Biz ekleme yaptık abi 95'te. Kan dökülsün ya ortalıkta. Yani ortalık şey olsun, kötü olsun. Kötü olduğu zaman alırız. Hani daha kötü haberler gelebilir mi Terra Classic'ten? Daha ne olabilir ki ya? Herkesin parasını sıfırlamış gitmiş. Sahibi tutuklanmış. Terraform Labs iflas başvurusu yapmış. Daha kötü ne olabilir? Deniyoruz abi. Deniyoruz. Önündeki 2-0 atacağını düşünüyoruz. Deniyoruz ve bekliyoruz. Bizim yaptığımız şey bu kadar. Öyle ağım şahım ya ben şöyle düşünmüyorum abi ben. Mesela bana işte Ethereum'a yatırayım. Ya Ethereum bir de şu var. LUNC düştü. Ne oldu kripto para piyasası? Ne oldu abi? 44-45 bin dolarlarda Bitcoin vardı. 39 bin dolara düştü. Terra Classic bu kadar etkiliyor muymuş piyasayı? Etkiliyormuş. Bunun çıkışı da olabilir mi? Olabilir. Şeyi var mı? Var. Ha, siz haberlerde görürsünüz ya, dersiniz ya işte böyle böyle haberler geliyor ve sen tersini anlatıyorsun, o tersini anlatıyor. Tersini anlatacak bir şey yok. Haber doğru abi. Doğru. İflas başvurusu. Biz ters işlem yapıyoruz yani. Para kazanmak için ters işlem yapıyoruz biz. Bizim uğraştığımız, bak bizim yapmaya çalıştığımız şey aslında küçük parayı bir üst seviyeye taşımak. Bunun için risk alıyoruz zaten. Da bundan büyük risk alabileceğim bir kripto para birimi yok zaten. Bakın anlattık ya. Anlattık ya bak. ICE'ı da anlattık. Pi'yi anlattık. 5 yıl oldu açık ağa geçmeyeli. ICE daha yeni açık ağa geçti. Fiyatı düşüyor. ICO'da SCAPES Mania var. ICO'dan alabilirim dedim. Bak şurada SCAPES Mania. Linkini de bırakırım aşağıya. ICO'dan alabilirim dedim SCAPES Mania'yı. Bu var. Ondan sonra ya ben sana meme token'a bile yatırım yaptım. ICO'da iyi para kazanabilirim diye belki. Abi tersine işleyeceğini düşünüyorum. Tamam, tersine işleyeceğini düşünüyorum. Yani iflas başvurusunun bile tersine işleyeceğini düşünüyorum. Ve insanlar daha böyle yeni yeni piyasanın içine girenler tabii ki de panik yaptı. Sattı. Büyük ihtimal sattı yani. Yani büyük ihtimal onun satışı bu. Ama çok fazla insan kalmadı piyasada. Yani beklenilen de bu şekildeydi zaten. İnsanların satıp çıkması ve kripto paraların şirkette toplanması ve yakım yapılması. Zaten yakılabilir miktarlar belli. Bu yakılabilir miktarlar da büyük ihtimalle boğanın öncesinde yapılacak. Biz bir sistemi düzeltmek istiyorsanız böyle olmak zorunda abi. Maalesef böyle olmak zorunda. Ve riskli bir piyasada riskinizi koruyarak işlem yaparsanız 100 liralık at, tamam ben çöpe attım bu parayı deyip çöpe atın. Tamam, çöpe atacağınız parayı atın.
Onun haricinde yani uğraşıyorsunuz sürekli böyle bekliyorsunuz 1,5-2 yıl. Ondan sonra ne oluyor, ne bitiyor, belirli noktalara geliyor ya da gelmiyor. Göreceğiz bunu, bakalım ne olacak. SCAPES Mania'ya az kaldı. 6 milyonda bitiriyor bu da. Bundan da aldım arkadaşlar. Fırsat kovalıyoruz. Fırsat kovalıyoruz. CoinMarketCap'te listeli. PancakeSwap'ta da listeli. KYC'si var. Red Pill Team'in projesi. Google Play'de de var. Aşağıya da linkini bırakacağım Scapes Mania'nın. Bunu yani ben para yatırdım buraya. O yüzden söylüyorum. Yani Terra Classic'i de düşüşten yani 95'ten aldım. Ha düşüş gelir mi? Gelir. Arkadaşlar riskinizi kendiniz yönetin. Bakın biz Terra Classic'le ilgili iyi düşünüyoruz. Biz kötü haber geldikçe daha iyi düşünüyoruz. O ayrı bir konu. Yani insanlar şaşıracak. Şimdi bakacak ya, diyecek ya nasıl oluyor abi bu? Nasıl oluyor ya? Battı bitti diyor haberler. E sen nasıl oluyor da işte Terra Classic'e yatırım yapabiliyorsun yani. Kripto paralarda başka türlü para kazanmanın bir yolu yok arkadaşlar. Başka türlü para kazanmanın bir yolu yok. Ha döndü. Olur olmaz. O ayrı konu. Olur olur batar. İşte daha önce sıfıra düşmüş abi. Daha nereye düşebilir? 400 bin kaybeden, 500 bin kaybeden var. Evini kaybeden var Terra Classic'te. Zaten bitmiş bir proje bu. Sıfıra düşmüş bir proje. Ya olursa mantığıyla yatırım yapmak gerekiyor. Anladınız mı? Bak, kendiniz bilirsiniz. Yani zaten %99'unuz çıktı bu projeden biliyorum. Ama o kalan %1 de hani bir 100 lira içeride kalsın ben bunu unutayım diyen kesim. Bir bu ayı görelim abi. Bir bu ayı bir görelim bakalım ne oluyor, ne bitiyor, nasıl oluyor. Ona bakalım. Onun haricinde SCAPES Mania yatırımım var. Bunu ICO'dan aldım. ICO'dan çok fazla proje almam. Tekrar söylüyorum. 3 tane proje aldım toplamda. Bu bir tanesi de bu. SCAPES Mania'nın linkini vereceğim aşağıda. ICE'la ilgili bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar şimdi ICE token'ın şöyle bir sıkıntısı oldu OKEx'le. ICE'la ilgili yani OKEx borsasında biz diyor listeledik ama diyor listelediğim sadece diyor biz OKEx borsasında ICE tutanlara satıldı diyor ICE. Normal insanlar girip göremedi diyor ICE'ı. Ve listeleme için de herhangi bir miktar ödememişler OKEx'e. O da ayrı bir konu. Karşılığına bir miktar koyman lazım. Ödememişler.
Ice Network'ün de iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Pi Network'ün de çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ve Notcoin var arkadaşlar. Benim Notcoin parasız, Pi Network parasız, Ice Network parasız. Sadece SCAPES Mania ICO projesi. Onun haricinde Terra Classic çöktü bitti diyenlere sesleniyorum. Ben bu seviyeden aldım. Akıl kârı değil yaptığım iş. Yani Terra Classic'i bu seviyeden alma. Ya bu seviyeden aldım değil. 95'ten aldım. Akıl kârı değil. Bu kadar kötü haber varken bir kripto para birimini almak. Çünkü düşüş beklersin. Ben de tam onu söylüyorum. Diyorum ki ya bak, Bitcoin ETF'de biz yükseliş bekledik. Halving öncesi yükseliş bekledik. Doğru mu? 48 bin dolarlar, 50 bin dolarlar, 60 bin dolarlar bekledik. Bitcoin 40 bin dolarda, 39 bin dolarda, bak 38 bin dolara düşebilir, 33 bin dolara kadar düşebilir. Öyle bir şey de var yani. Ama biz diyoruz ki yani iyi haberde düşüş oluyor. Kötü haberde yükseliş de olabilir. Biz yani bu şekilde düşünüyorum. Yani bu benim şahsi düşüncem. Ben hiç yani sürekli herkesin aynı yaptığı şeyleri yapmam. Yani ben aksi yani biz batmış projeyi anlatıyoruz burada. Oturup. Kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Yatırım yapıp yapmamak sizin kararınız. Satıp satmamak da sizin kararınız. Yani Terra Classic'te çok büyük olaylar olmadığı sürece her zaman geliştirme aşamasında yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum ben. Bu da benim düşüncem. %10'luk bir düşüşte konuşuyorum bunda. Bakalım ne olacak. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.